Osman Kalyoncu Sinop, emret komutanım.
Artık askeriz Allah'ın izniyle.
Vay kardeşlerim benim. Çakı gibi asker olmuşlar be. Vatan size emanet.
Abi vatan bize, ailemiz de size emanet. Çok seviyorum biliyor musun? Askerden sonra istiyorum kızı babasından.
Kardeşim hayırlısıyla bir gelelim. Efsane bir düğün yapacağız sana.
Aşkım, şafağım elli kaldı. Evleniyor muyuz sonunda?
Osman korkutma beni.
Osman koş! Oğlum Tugay'a saldırı düzenlendi. Ekipmanların nerede Osman?
Ekipmanlarım.
Osman koş Osman! Osman dur! Osman yapma kardeşim, daha düğünün var Osman.
Sen oğlunu geri dönmez say annem.
Osman!
Belki vatan sağ olur.